Evet, herkese merhabalar. İsmim Atatürk Eri.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün Batuhan'la beraber AYMNet Genel Merkezi'ndeyiz ve AYMNet Genel Merkezi'nde sevgili yönetim başkanımız, kurucumuz İlhan Sağlam ve Sibel Sağlam'la birlikte şirket çalışanlarımıza tam bir gün geçirdik. Güzel bir toplantı yaptık. Verimli bir toplantı oldu ve yeni bir dönem kendi adımıza bir meydan okuma başlattık. Ve bu meydan okumayı da sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Batuhan, sen neler hissettin bilmiyorum.
Şöyle diyeyim, öncelikle kendimi tanıtayım. Batuhan Hocaev, Türkmenistanlıyım. 5,5 senedir network hayatım var arkadaşlar. Son 3,5 senedir de IMNet yapıyorum ve şu an Zümrüt kariyerindeyim. Aynı zamanda Orion Team kurucularından birisiyim arkadaşlar. Evet, bugün gerçekten çok güzel bir toplantı yaptık. İlk geldiğim günkü heyecanı tekrardan hissettim. Ata abinin dediği gibi yeni bir döneme başlıyoruz. Ve bu yeni dönemde çok güçlü adımlarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ben kendi adıma söyleyeyim. Kendi adıma da bir meydan okuma başlatıyorum. Ve bu meydan okumayı da sizlerle birlikte başarmak istiyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte Atatürk'ün sponsorluğuyla devam edeceğiz. Ata abi, sen bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Uzun zamandır ben de 13 yıldır network sektörün içerisindeyim. Bu sektörün içerisinde çok fazla olumlu olumsuz birçok şey yaşadık. Şirketlerle veya sponsorluklarla veya distribütörlerle. Network yapan dostlarımız da bilir. Bu süreçlerde yaşanan iniş çıkışlar herkesin hayatında vardır. Ama hep söylenir ya, boks maçında yere düşen kaybetmez, yerden kalkmayan kaybeder diye. Ve biz bu dönem, yeni dönemi başlatırken şunlardan heyecanlıyız. Çünkü Türkmenistan'dan gelen vatandaşlarımız, buradaki dostlarımızın sorunlarını şirketimizde paylaştığımızda, çözüm noktasını aradığımızda birçok şirkette yapılmayan çok önemli hamleler yapılıyor. Bu bizi heyecanlandırıyor. Yine Batuhan'ın Türkmenistan'da bu şirketin açılımıyla ilgili çalışmalarını başlatma kararının şirket tarafından olumlu karşılaşması bizi çok heyecanlandırıyor. Zaten Avrupa ülkelerinde şu an resmi olarak çalışan AYMNet Bulgaristan Genel Merkezi ile birçok ülkeye ulaşmış durumda. En büyük hayalimizdi farklı ülkelerde bu bayrağı, bir Türk markasını götürebilmek. Bunun için çok heyecanlıyız. Tabii bu meydan okumada ben neden heyecanlıyım onu da söylemek istiyorum. Çünkü network'te bilenler tahmin ediyorum bunu hissedeceklerdir ki bir sponsorun da en sevdiği şey challenge, yani başlangıçta meydan okuyan bir alt kolunun olmasıdır. Çünkü o sponsoru da harekete geçirir ve benim en çok harekete geçtiğim konulardan biri. Dün de İstanbul'da çok büyük bir seminer yaptık ve o seminerde de aynı şeyi söyledim. Evet, eğer bir meydan okuma olacaksa ben de varım diye. Ve bu dönemi sizlerle de paylaşmak istedik. Eğer AYMNet içerisinde Orion takımındaysanız bu meydan okumayı başlatıyoruz. Ya da şu an bizi başka bir şirket farklı bir yerden dinliyorsanız meydan okumayı sizde bekliyoruz. Nerede yapacağız ilk meydan okumamızı? Cuma günü yapacağız. Şirketimizin yönetim kuruluyla beraber bir yemek yiyeceğiz. Bu meydan okumanın içerisinde en önemli noktalardan bir tanesi de 8, 9, 10 Kasım'da Orion takımını yapacağımız etkinliğimizde olacak. Utopia World'de yapacağız ve bu etkinlik için Batuhan çok ilginç şeyler hazırladı. Bence bazılarından bahsetmek isterse söyleyebilir tabii ki.
Olur. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğitim ve eğlence kampı olacak ve oraya Türkmenistan'dan popüler bir isim, popüler bir şarkıcı gelecek arkadaşlar. Onu da yakın zamanda paylaşacağız. Onun öncesinde Atatürk ile birlikte 90 günlük oyun planını başlatıyoruz arkadaşlar. Bunun da meydan okumasını yapıyoruz sizlere arkadaşlar, Orion Team'e. Ve bundan sonraki süreçte de Orion Team'in bayrağını ve IMNet'in bayrağını dalgalandırmaya devam edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar ve sonuna kadar da gideceğiz. Orion Team'in arkasındayız. Ne gerekiyorsa yapmaya da hazırız. Ki o sözü ben Atatürk'ten de aldım.
Son olarak ben kendi adıma şunu söylemek istiyorum. Bu ticaretin içerisinde Türkiye'de birçok firma var network marketing alanında. Neden AYMNet'teyiz diye sorulur. Bazen çok fazla bu soruyu alıyoruz başka firmalardaki arkadaşlarımızdan. Bu vizyonla ilgili kendi adıma en önemli kritik noktalardan bir tanesini söylemek istiyorum. Network marketing yaptığını söyleyen, söylediğini yapan insanların oluşturduğu bir sektör aslında. Ve insanların yanlış tanımasının sebeplerinden bir tanesi sözünü arkasında durmayan şirket ya da sponsorlar veya tam tersi sözünün arkasında durmayan, yaptığını söyleyen, söylediğini yapmayan distribütörlerin sorunları. Aslında bunların tamamının çözümünde eğitimin yattığını hepimiz biliyoruz. Daha iyi eğitim takvimi hazırlamamız gerektiğini biliyoruz. İnsanlarla dürüst, samimi ve bir aidiyet duygusuyla, bir takım ruhuyla hareket etmek istiyoruz. Bunun da ispatını ilk etkinliğimizde sizlerle eminim oraya geldiğinizde hissedeceksiniz. Tabii ki 10. yılını kutlayan bir şirketimiz var. Bu çok önemli. Türkiye'de bu kadar yıldır ayakta kalabilmek, bu kadar başarılı bir ürün gamını 10 yıldır ayakta tutabilmek, her kazancı dakikasında, saniyesinde eksiksiz bir şekilde yatırabilmek, ürün kalitesini bozmamak, üniversitelerle çalışmak, Avrupa'ya resmi olarak açılmak gibi farklılıklarımızın olduğunu biliyoruz. Bazı network yapan arkadaşlarım için bunlar çok değerli olmuyor. Herkes kazançlarına bakıyor ama şunu unutmamak lazım. Eğer bunu bir meslek edineceksek 5 yıl sonrasında görmek, 10 yıl sonrasında görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden AYMNet'in içerisinde bu bayrakta, bu aidiyette, bu ailenin içerisinde Orion takımında gücünü göstererek AYMNet'i daha iyi yerlere getireceğimizden hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar.
Evet, ben de son olarak bir şey söylemek istiyorum. Atatürk ile bundan sonraki süreçte çalışacağım için çok heyecanlıyım. Orion Team için de çok heyecanlıyım. Çok güzel şeyler yapacağımızı hissediyorum. Bundan sonraki süreç bizden çok büyük şeyler bekleyin. Birlikte bu büyük şeyler yapacağız sizlerle. Ve Atatürk'e de buradan teşekkür etmek istiyorum. Onunla birlikte sağlam adımlarla devam edeceğiz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi de aramızda görmek isteriz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.
Sevgiler.
Sevgiler.